Heros kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar mesela normal dolaşıyoruz. Bu şekilde dolaşırken karşımıza pat diye bir reklam geliyor. Bunun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Eğer yapabilirsem, gelirse eğer şu an reklam gelirse göstereceğim. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde reklam geliyor pat diye, hiçbir şeyle uğraşmama rağmen, yani internetle alakalı hiçbir şey olmamasına rağmen yani bu şekilde geliyor. Bunun çözümünü göstereceğim size arkadaşlar. Yani internet kapatırsanız gelmiyor. Bir. Yani sürekli böyle mi olacak diyorsunuz? Hayır. Buradan ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Bu tüm telefonlarla geçerli. Ve uygulamalara basıyorsunuz. Uygulamalara girdikten sonra böyle APK dosyaları yanlışlıkla indirmişsinizdir. Böyle ya da bir tane virüs programı indirip sileceksiniz ama virüs programları bazen silemiyor bunları. Gireceksiniz şüphelendiğiniz APK dosyalarına. Ben şu anda bunu şüpheleniyorum. Daha bugün indirdim ve karşıma sürekli boş yere reklam çıkmaya başladı. İlk öncelikle depolamaya girip ön belleği temizliyorum. Ön belleği temizledikten sonra sil diyorum. Yani başka bir yöntemi yok. Bunu siliyorum. Evet, sildim. Bu. Baktınız hala gitmediyse daha çözümü de var. Yine uygulamalara giriyorum. Ve bu kez tarayıcılarım. Tarayıcılardan seçiyorum Chrome. Tarayıcılarınızın ön belleğini temizlerseniz eğer bu şekilde de kurtulursunuz. Chrome'dan başka tarayıcınız varsa tüm tarayıcılara giriyorsunuz. Mesela bunlar da şüpheli. Depolamaya girip hemen ön bellekleri temizliyorsunuz. Gördüğümüz gibi bu şekilde yapıyorsunuz. Daha şüphelendiğiniz uygulamalardan ön belleği temizliyorum sürekli olarak. Mesela bu uygulama şu şekilde ön belleği temizliyoruz sürekli olarak. Bu mesela ön belleği temizledim. Şüphelendiğiniz uygulamalar ya da tarayıcılar. Tarayıcılarımızdan da ön belleği temizliyoruz. Bu şekilde kurtulmuş olacağız. Şöyle bakıyorum başka.
Başka var mı şüphelendiğim uygulama? Bu arada arkadaşlar bir öneride bulunayım. Bir şey indirirken arkadaşlar kesinlikle APK şeklinde indirmeyin. Neden diye soracak olursanız ben bugün bir hileli bir oyunu indirmek istedim. Gördüğünüz gibi sürekli reklam geliyor. Bu şekilde bakalım kurtulmuş muyuz? Biz interneti açalım. Yüklendi. Gelecek mi? Belki gelebilir. Evet, bekliyoruz. Şimdi gelmesi lazımdı. Gelmedi. Ya da böyle geliyorsunuz. Bir tane indiriyorsunuz. Böyle bir uygulama. Bu oyun uygulamanın kendi şeyi. Reklamı, bunun onunla bir alakası yok. Bu şekilde virüs taraması yapacaksınız. Var mı yok mu? Bu şekilde kurtulabilirsiniz. Yani bir sürü yol var. Olmazsa yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Heroes kanalıyla kalın.